Kastamonu kanalı T V üç yüz altmış altı ekranlarından herkese merhaba. Tatil hızla devam ediyor. Bugün Kastamonu halkımıza tatili nasıl değerlendirdiğini soracağız. Gelin hep birlikte izleyelim. Merhabalar.
Merhaba.
Tatilinizi nasıl değerlendiriyorsunuz acaba?
Her gün, her sene Kastamonu'dayız. Nusrullah Camisi'nin buradayız.
Nerelisiniz normalde?
Kastamonu Araç Boyalı. Dört senedir buraya gelip gidiyoruz. Bir yere gitmiyoruz.
Gezerek. Geziyoruz. Çıktık yola seyyah gibi geziyoruz.
Nereleri geziyorsunuz en çok?
En çok kültür yerlerini geziyoruz. Camileri, Kastamonu'da da maşallah çok var. Camiler, türbeler, oraları geziyoruz. Biz zaten Ankara.
Beğeniyor musunuz Kastamonu'yu?
Beğenmez olur mu? Çok güzel. Çok güzel memleketiniz çok güzel. Çok beğendik yani.
Buranın suyunu içen bir daha gelir diye bir şey var ya, gerçekten Allah ikinciyi gelmeyi nasip etti şimdi.
Evet.
Özellikle geldik.
Evet.
Yani yolumuz aslında Ankara'da gidiyorduk ama özellikle kaldık burada bir gece burayı konaklayıp gezeceğiz. Daha da geziyoruz.
Köye giderek, köyde çalışarak değerlendiriyorum.
Çok iyi. O biçim. Ya tatili ben oh ne güzel bir atmosfer, ne güzel bir hava.
Nasıl diyeyim ben vallahi ben akşam kadar geziyorum. Hiçbir işim yok, emekliyim. Vallahi şöyle söyleyeyim, A T V motorum var. Migros'un oraya park ediyor. Oradan yürüyerek Sinan Bey'e kadar gidiyorum. Sinan Bey'den gelip burada oturuyor. Buradan şimdi eve gidiyor. Başka da bir işim yok.
Tatil yapacak zamanımız yok arkadaşlar. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Para yok, bütçe yok.
Tatile gitmek isteseniz nereye gidersiniz?
Kastamonu kesinlikle Türkiye'nin açık hava müzesi. Horma kanyonları var, Ilıca Şelalesi var. Bölge tamamen açık hava müzesi. Sizler daha iyi bilirsiniz buraları. Havası çok güzel, nem yok. Akşamları serin, tam bir yayla havası.
Tatil.
Evet, yaz tatilinizi.
Gezerek. Gezerek.
En çok nereleri tercih ediyorsunuz?
Şu anda Kastamonu. İstanbul'dan geliyoruz.
Vallahi iş. <laughs> Köy.
Buralı mısınız?
Evet, Kastamonu'yum.
Çok güzel tatil.
Nereden geliyorsunuz Kastamonu'ya?
İstanbul'dan geliyoruz. Biz Kastamonu değiliz, Sinopluyuz.
Hı hı.
Buraya hastaneye geldik. E, şu anda geri dönüyoruz.
Tatilde en çok yapmayı sevdiğin şey nedir?
Yüzmeyi seviyorum. Dışarı çıkmayı seviyorum. Sonra gezinmeyi seviyorum. Dondurma yemeyi seviyorum. Antalya'ya gitmeyi çok istiyorum. Denize gidiyorum. Denizde yüzüyorum. Ondan dolayı da dondurma yiyoruz denizden sonra.
Okulu özledin mi peki?
Özledim. Mezun oldum bu sene. Şimdi beşinci sınıfa geçtim.
Kastamonu'da.
Eyvah.
Memleketimi seviyorum. Her şeyini seviyorum. Sevmesem zaten oraya gitmem.
Evet.
<laughs> Araç değil.
Türkiye'de muhtelif yerleri geziyoruz. İstanbul'dan geliyorum. O kadar iyi bilmiyorum ama şurada güzel bir yemek yenen yer vardı. Ecevit çorbası falan vardı.
Evet.
Onlar güzel.
Okul bizi yorduğu için oyun oynamak, e, futbol oynamak, gezmek. Ben top oynamayı seviyorum, bir de gezmeyi seviyorum.
Peki sen ailenle mi daha çok vakit geçiriyorsun yoksa arkadaşlarınla mı?
Arkadaşlarımla.
Tatilimi Kastamonu'ya gelerek memleketimizin güzel yerlerini gezerek, büyüklerimizi ziyaret ederek Tarihi turistik yerlerimizi hem gezmek hem tanıtmak amacıyla dolaşıyoruz. Yeğenlerimi gezdiriyorum öyle. Kastamonu'nun her yeri ayrı bir güzellik. Yani Nasrullah Meydanı'na gelmeyince, kaleye çıkmayınca az önce tarihi yerleri dolaşıyoruz öyle. Gençlere gösteriyoruz yani örnek atamızın, kültürümüzün yerlerini tanıtmak için şimdiden alıştırmaya çalışıyoruz öyle. Memleket bilincini, memleketin sevgisini aşılamaya çalışıyoruz. Şu anda yani kendi aile bireylerimize tanıtmak, arkadaşlarımızı da zaten davet ediyoruz. Yani yurt içinden, yurt dışından arkadaşlarımızı Kastamonu'ya anlatıyorum ve gelen çok oldu buraya. Bizim sosyalleşmek kadar güzel bir şey yoktur. Yani insanlara sadece ama en güzeli Kastamonu'yu tanıtabilmek, güzelliklerini anlatabilmek. Tek amacımız o yani, gayemiz.
Düğün yaparak. <laughs> Güzel bir soruydu.
Gezmek anlamında?
Vallahi şu an düğünle uğraşıyorum dediğim gibi. Bir kaleye maleye gittik işte burada.
Nereden geliyorsunuz peki? Buralı mısınız?
Buralı değiliz, Samsun.
Gezerek. En çok nereleri tercih ediyorsunuz?
Kastamonu'da olan yerleri. Abana, İnebolu, Cide, öyle yerler.
Peki size soralım.
Sinop'a gitmeyi tercih ederim. <laughs> Sinop, Abana, Çatalzeytin yerler güzeldir.
Kastamonu'da en beğendiğiniz yer neresidir?
Abana.
Tabii ki memleketimi tercih ederim.
Kastamonu mu memleketiniz?
İnebolu'yu.
Şunu söyleyeyim. Kastamonu'da da bakım yok. Belediyeler çalışmıyor. Ne vilayetinde ne ilçelerinde. Her yer pislik yuvası. Madem size denk geldik, siz de bunu yayınlayın. Ben memleketimi seviyorum.
Onun için turist gelmez. Ben memleketime para bırakmak isterim ama bu şekilde de gerçekten bırakamıyorum.
Ama
Mecbur kalınca bırakıyoruz tabii ki de.
bak, buradan İnebolu'ya ekmek götürüyorum. Neden? Lezzetini sevdiğim için.
Memleketimiz güzel ama işte birazcık daha e, halkımız temiz olsa da şöyle biraz daha dikkat çekerek gelip gitsek daha rahat olacağız.
Ha, ben köylü çocuğuyum.
Daha temiz olsa. Bir tek o sorunumuz var zaten. Halk kendisini geliştirmiyor.
Şikayetler çok ama yapacak karşımızda adam yok.
Şu anda geldim tatile. Bir hafta kalacağız. Eşimle birlikte. Eşim de şu anda içeride sarımsak aldık. <laughs> Orada bekliyor.
Tatilimi gezerek, sahil tarafına giderek, güzel aktiviteler yaparak.
Peki en çok nereyi tercih ediyorsunuz?
Cide.
Biz normalde yurt dışında yaşıyoruz. Tatilimizi Türkiye'ye gelerek değerlendiriyoruz. İstanbul'daydık. Aslen ben Kastamonluyum. Dedemin mezarını ziyaret etmeye geldik. Gelmişken buraları da geziyoruz.
Tatilimi yine çalışarak değerlendiriyoruz. Yani ekonomik şartlar, sürdürülebilirlik iş neticesinde mücadeleyi bırakmamamız gerekiyor. O yüzden de tatile fazla vakit ayıramıyoruz.
Tatile en çok arkadaşlarınızla mı yoksa ailenizle mi gidersiniz?
Daha çok arkadaşlarımızla gidiyoruz tabii ki.
Bizim her gün tatil. Emekliyim ben. Emekli şehir dışına gezmeye gidebiliyor mu?
Köye geldik. Bizde standart bu. Evli değilim ama ailemle gitmeyi tercih ederim.
Halkın görüşleri bu şekildeydi. Siz de düşüncelerinizi yorumda belirtmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.